Bakayım.
Ekonomiyi soruyoruz. Vatandaşın ekonomisi nasıl abla? Geçinebiliyor muyuz refah?
Ha, çok geçiniyoruz mübarek var ya böyle. Ne aldın de? İki tane süt aldım. Bir hafta yetecek benim bu iki çocuğuma. Bir hafta yetecek.
Peki bu şartlar
Benim eşim taksici. Taksinin fiyatlarını her şeyini yükseltmişler. Bizim gibi garibanlara her şeyi yapmaya çalışıyorlar, tamam mı? Yeter artık, nefret ettim. Şu Tayyip'ten de vermeyeceğim ya.
oy verdik mi abla?
Oy moy da vermeyeceğim Tayyip'e mayip'e.
Daha önce verdik mi?
İstemiyorum artık. Defolup gitsin başımızdan.
Daha önce oy verdim mi abla?
Vermedim. Vermedim kardeşim. Bir kere verdim. Heh, bak ellerim kılastı da hiç vermeseydim diyor. Bir kere oy verdim, bir kere. Pişmanım tabii kardeşim.
Peki bu şartlar altında çocukların geleceği ne olacak abla?
Çocukların geleceğini hiç düşünmüyorum zaten. Evet, çocukların geleceğini hiç düşünmüyorum. Sinirden ağlayacağım yani. Kira veriyorum. Ya ne diyeyim, ne anlatayım ben size ya? Artık yemin ederim psikolojim bozuldu çocuklarla. Bir yere gitsem bir şey alamıyorum, bir şey edemiyorum. Millet zanneder ki aa karıyı tuttular acaba konuşturuyorlar mı zanneder.
Allah'a havale edelim.
He, aynen öyle.
Allah'a havale edelim.
Öyle sanarlar. Hiç de öyle sanmayın kardeşim. Gelin benim evet. Gelin ben çocuklarıma nasıl bakıyorum, nasıl ediyorum bir görün bakayım. Benim yaşadığım hayatı gelin siz yaşayın bakalım. Dört alıyorlar otuz kırk milyar, seksen milyar maaş alıyorsun. Hala geçinemiyorsunuz. Zıkkımın kökünü yiyen. İyi mi? Zıkkımın pekini yiyen. Allah yedirmesin. Abi çocuklarımın hakkını.